Futbol Şef'in yeni bölümünden herkese merhabalar. Beşiktaş'ın şampiyonluğa adım adım ilerlediği bu günlerde Futbol Şef'in yeni bölümünde de tabii ki Beşiktaş'ı ve heybetli futbolunu konuşmamak olmazdı. O yüzden bu videomuzun konusu başlıktan da gördüğünüz üzere Beşiktaş ve Beşiktaş'ı şampiyon yapan, belki de bu videoyu kimilerinizin izlediği günlerde Beşiktaş şampiyon olmuştu. Ama çektiğimiz dakika itibariyle resmi olarak şampiyon olmasa da en azından bizim formatımıza uygun bir şekilde futbolun şampiyonu oldu diyebiliriz. Bunu yapan faktörlere biraz değinmeye çalışacağız. Detayları konuşmaya çalışacağız. Beşiktaş neleri daha iyi yaptı da futbolunu bu kadar ilerletti? Futbol şampiyonu oldu, zirveye kuruldu. Rakiplerine gol farkı ve puan farkı yaptı. Neleri bu kadar iyi yaptı? Sadece saha içinde mi bitti olay? Saha dışı teknik adam faktörleri nelerdi? Bunları konuşacağız. Hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Beşiktaş'ın futboluna saha içine geçmeden ben biraz teknik adamlığın diğer bir yönünden ve bu yönün Beşiktaş'ta nasıl uygulandığından bahsetmek istiyorum. Yakın dönemde Bayern Münih'in başına geçmeye hazırlanan, geçeceği açıklanan 33 yaşındaki Julian Nagelsmann'ın bir sözü var. Diyor ki Nagelsmann, teknik adamlığın bana göre %30'u taktik, %70'i insan yönetimidir. Bunun en önemli örneğini de, en sıcak örneğini de Beşiktaş'ta görüyoruz bence. Sergen Yalçın'ın yaptığı teknik adamlık salt tek başına teknik adamlıktan ziyade biraz da mental, biraz da mentörlük yapıyor gibime geliyor. Bunu da neden düşünüyorum? Çünkü Ersin genç yaşta kaleyi teslim etti ve kalecimizi değiştirmeyeceğiz dedi. İşte Rıdvan, genç sol bek N'Sakala ile beraber dönüşümlü kullandı. Wellington bu takımda ne işi var diyorduk. Takımın en iyilerinden, sezonun en iyilerinden biri oldu. Joseph Atiba yaşları ilerlemesine rağmen maksimum performans aldı. Başka liglerde oldu mu olmadı mı tartışmalarıyla gelen Ghezzal sezonun en iyi futbolcusu tartışmasız. Larin N'Koudou Kariyerinin en iyi dönemini yaşıyor iki oyuncu da. Aboubakar yürüyemez deniyordu. Yürüyerek goller atmaya başladı. Her oyuncudan maksimum fayda almak, her oyuncunun yapabileceğinin en iyisini yaptırmak ciddi bir o %70'lik insan yönetimi, teknik adamlığın insan yönetimi kısmına giriyor. Sergen Yalçın bunu çok iyi yaptı. Oyuncularını bireysel olarak çok iyi yönetti. Yapabileceklerinin en iyisini aldı onlardan. Çok tekrarla sonuç alma gibi bir başlık var Beşiktaş için. Ghezzal'ın kenar ortaları, özellikle Vida'yla duran toplarda kurduğu koordinasyon. Sol kanatı akın yönü olarak kullanması, sağ kanatta akın geliştirip sol kanatta akın bitirmesi. Larin oradayken gol atıyordu. N'Koudou oradayken gol atıyor. Son maçta Rıdvan orada oynadı, o da gol attı. Yani Beşiktaş'ın sol kanadı atak sonlandırmada çok tekrarla iyi çalışılmış bir organizasyon olduğunu gösteriyor. Ve kim olursa olsun sağ sol fark etmiyor, arka direk koşuları. Bunu da en iyi sonuçlandıran Larin olduğu için onun üzerinden biliyoruz ama ciddi bir arka direkte sonuç alma özelliği var Beşiktaş'ın. Bu da nedir? Bu asimetri, futbolda bahsettiğimiz meşhur asimetrinin bir uygulamasıdır. Atağı bir kanattan geliştirirsiniz, diğer kanatta sonlandırırsınız. Bunu da en iyi şekilde sonlandırabilmek için ya merkezden dikine o bölgeye koşular yapmanız gerekir ya da arka direği doldurmanız, orayı değerlendirmeniz gerekir. Bunu yapıyor Beşiktaş. Bunu da yapabilmeniz için çok tekrar sıkı çalışma gerekiyor. Bir diğer özelliği Beşiktaş'ın fayda. Nedir fayda? Beşiktaş ligin en çok şut çeken takımı değil. En çok şut çeken 3. takımı. Ama en çok gol atan 1. takımı. Yani 15 gol farkı var. 7'si Hatay maçında olmak üzere. Burada işte mevzu çok şut çekmek değil. Sürekli kaleye top göndermek değil. Gönderdiğin şutu anlamlandırmak. Futbolda artık anlamı olmayan hiçbir hamleye yer yok. Pas mı yapıyorsun? Bir anlamı olmalı. Kenardan yüksek top mu çıkarıyorsun? Bir anlamı olmalı. Kısa pasla mı çıkıyorsun? Bir anlamı olmalı. Ön alanda baskı mı yapıyorsun? Bir anlamı olmalı. Futbol eşittir bir anlamı olmalı çağındayız. Beşiktaş'ın da şut konusunda anlamlandırdığını çok net görebiliyoruz. Bir diğer konu, Beşiktaş kalesine en az şut çektiren ikinci takım. Yani en az atak yiyen takımlardan birisi ve o atağı da şuta çevirmiyor. Bu çok önemli bir faktör ki Beşiktaş'ın savunması önde başlıyor. Bu da artık birçok takım bunu yapabiliyor ama bunu şuta çevirmemek Avrupa'da Manchester City'de gördüğümüz özellikten bir tanesi. Türkiye'de de Beşiktaş'ta görüyoruz. Alanyaspor'la beraber kalesine en az şut çektiren iki takımdan birisi. Beşiktaş akan oyunda en fazla gol atan takım. 10 artı pas organize atak dizilerinde ligin en iyi takımlarından bir tanesi. Bu da Beşiktaş'ın Ghezzal gibi, Josef gibi, Atiba gibi, oynadığında Oğuzhan gibi, Ljajic gibi, Abubakar, Larin gibi, takımın yarısını saydık zaten. Akan oyun oyununa uygun oyuncuları ve onlara yapabileceklerini inandıran bir teknik adamı olmasından kaynaklanıyor. Beşiktaş'ın oyununu tanımlarken pasa da vurgu yapmamız lazım. Ligin en az uzun top yapan takımı. Yani bilinçli bir oyun var ortada. Topu atayım, düştüğü yerde alayım. Bu artık eskide kalan bir sistem. Mesela hani geriden pasla çıkma, geriden topla çıkmayı anlamlandıracaksınız dedim ya. Bunun anlamlı olmasının sebebi şu. Ya da ne yaparsanız anlamlı olur. Şimdi topu, amacımız topun bizde olması. Topa hükmetmek ki ondan sonra hücum kurgumuza geçelim. Eğer ki ben, şimdi düşünelim burada ben konuşurken. Top bende, kalecimde. Uzun vurdum. Top benim kalecimin ayağından çıktığı andan itibaren topun bende ve rakipte olma oranı eşitlendi. %50 %50. Çünkü top havada. İkimiz de eşit ihtimallerdeyiz topu kazanma konusunda. Ancak top benim kalecimde. Uzun vurmadım. Kısa stoperime verdim. Stoperim geri bana verdi. Öbür stoperime verdi. O stoperim geri bana verdi. Merkeze verdi. Döngüyü başlattım. Bakın top hala bende. %100 oranında top bende kalıyor. O zaman topa hükmedebiliyorum. Maksimum derecede topun bende kalmasını sağlıyorum ki oyun benim istediğim şekilde yönlensin. Rakibin baskısını kırabileyim. Kanat oyuncumla kanattan, merkez oyuncumla göbekten hücum başlatabileyim. İşte bu yüzden uzun top yerine kısa top, kısa pas ve kısa pası da kaleciden başlatarak pasla çıkma tercih ediliyor. Oyunu anlamlandırmak. Beşiktaş'ın da ligin en az uzun top yapan takımı olmasının yanı sıra en çok kısa pas yapan takımı olması istatistiklerini beraber okuduğumuzda işte bu anlamlandırılmış oyunu görüyoruz. Tüm bu özellikleriyle beraber Beşiktaş'taki bu gümbür gümbür futbol bu değerlerle desteklendiğinde oyun da anlamlanıyor. Yani Beşiktaş çok anlamlı, açıklanabilir, zor önlem alınabilir, güçlü bir oyunla şampiyonluğu hak etti. Futbol bu sezonun en azından futbol şampiyonu oldu. Şimdiden tebrik edelim. Bir sonraki Futbol Şef'te görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.